Merhaba arkadaşlar. Bugün size Q N B Bankası'nın sunmuş olduğu çok güzel ve kazançlı bir kampanyadan bahsedeceğim. Bu kampanya kapsamında burada gördüğünüz gibi alt tarafta bulunan davet kodu ile Q N B Mobil'i telefonunuza indirip bu davet kodu ile Q N B müşterisi olduğunuz anda beş yüz T L nakit ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada ben üç arkadaşımı davet ettiğim görülmekte. Bunların, eee, toplam bin beş yüz T L kazandığım görünmekte. Size şöyle göstereyim. Bakın burada her üye olan kişi karşılığında beş yüz T L kazandım ve üye ettiğim kişi de beş yüz T L kazandı. Siz de bu kampanya kapsamında burada yazan, burada yazan davet kodu ile Q N B Mobil'i indirip bu davet kodu ile Q N B müşterisi olduğunuz anda beş yüz T L nakit ödül kazanıyorsunuz. Maksimum kazanç beş bin T L'dir. Bu kampanya kapsamında on kişiyi davet ederek beş bin T L kazanabilirsiniz. on kişiyi tamamlamanıza gerek yok. iki kişiyi üye ederseniz bin lira, üç kişiyi üye ederseniz bin beş yüz lira. Yani her üye ettiğiniz kişinin nakit ödülü hem size hem de üye ettiğiniz kişiye olmak üzere beş yüzer T L hesabınıza nakit olarak yatmaktadır. Puan olarak değil arkadaşlar. Ee, o yüzden çok, e, faydalı bir kampanya nakit olarak yatması konusunda. Ee, bu kampanya bir Mart iki bin yirmi beş ve otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihlerine kadar geçerlidir. Ee, bu kampanya yakınınızı davet edin kampanyası her ay yenilenmekte arkadaşlar. Eğer siz bu videoyu otuz Haziran'dan sonra otuz Haziran iki bin yirmi beşten sonra izliyorsanız eğer, videonun açıklamalar kısmında ben sizin için güncel davet kodunu bırakmış olacağım. Güncel davet kodu ile Q N B Mobil'i telefonunuza indiriyorsunuz ve güncel davet kodu ile Q N B müşterisi olduğunuz anda beş yüz T L nakit promosyon kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Kampanyaya katılım, Q N B Mobil üzerinden müşteri olma adımı top-, toplam beş ile on dakika arası sürmekte arkadaşlar. Çok kısa bir işlemdir bu. Çok kısa bir işlem sonucunda Q N B müşterisi oluyorsunuz. Kredi, kredi kartı, faiz, vergi, kesinti hiçbir zorunluluk yoktur üye olma işlemi sırasında ve sonrasında da ü-, bu, bu hiçbir zorunluluk yoktur arkadaşlar. Otomatik ödeme talimatı zorunluluğu bile yok. Sadece normal, e, normal vadesiz, e, T L hesabı açmanız yeterlidir. Devamında siz de kendi davet kodunuz ile yakınlarınızı davet ederek hem siz beş yüz hem de yakınınız beş yüz T L olmak üzere bu kampanyadan faydalanabilirsiniz. Ayrıca Q N B Bankası'nın yeni müşterilere sunmuş olduğu, e, elli bin T L'ye kadar, e, geçerli faizsiz krediden de, e, faydalanabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Davet kodum ile Q N B'ye müşteri olduğunuz zaman videonun açıklama kısmına eğer belirtirseniz çok sevinirim. Bol kazançlar arkadaşlar.